Getirmesini özellikle dernek başkanımız olarak istiyorum, istirham ediyorum. Bakın etkinliği çok yüksek oluyor hakimler huzurunda. Çünkü diyor ki sizi izleyen hakim heyeti, ya bu adamlar yaşlı başlı, işlerinde bu soru geliyor. Ya bunlar niye buraya toplanıyorlar? Demek ki gerçekten inanmışlar, bir haklı davaları var. Yani o yüzden lütfen ihmallik yapmayalım. Zaten Nisan ayı, bahar ayı, o duruşmaya hepimiz yine katılalım. Hatta hatta yanımızda birilerini daha getirelim arkadaşlar. Heh, eşleriniz, çocuklarınızı da getirebilirsiniz.
O zaman hava sıcak dahil müsaittir.
Heh, tamam mı arkadaşlar? Bana sorusu olan var mı? Merak ettiği, ettiğiniz herhangi bir husus varsa sorular sorabilirsiniz. Derneğimiz her gün saat on iki bir civarında açılıyor. Öğleden sonra akşam altıya kadar açık.
Başkan
Gelebilirsiniz.
Mahkeme gene aynı saat mi?
Hem videolarınızı izleyebilirsiniz. Aynı saatte abi. İlk duruşma bizim.
Başkanım e, şimdi derneğe gidecek miyiz?
Derneği saat on iki yarımda açacağız derneği. Ben de geçeceğim şimdi biraz sonra.
E, şimdi ben de şeyi e, şey yapacaktım. Ya- Buraya gelmişken başkanım.
Arkadaşlar bakın, mesaj mesaj açık ve net. Daha evvelki videolarda bir evvelki toplantıda size izah etmiştim. Bir karar bekleniyordu. Tebliğ. Sermaye Piyasa Kurulu'ndan M K K istemişti. Biz bunu yaparsak altı ay sürer. Merkezi kayıt işlemleri. Hatırlayın o duruşmada.